Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Güvenli Hayat Ünitesi'nin ünite değerlendirme sorularını çözeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, karşımızda ilk sorumuz. Aşağıdaki trafik işaretinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Okul geçidi levhası, dikkat levhası, bisiklet giriş yasaktır. Acaba hangisidir? Burada iki tane çocuğumuz ve ellerinde tuttukları çantalar var değil mi? O yüzden okul geçidi levhasıdır. Evet, yeni sorumuz geldi. Aşağıdaki trafik işaretinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Dikkat levhası. B. Yaya geçidi. C. Okul geçidi levhası. Acaba hangisidir? Tabii ki de yaya geçidi, değil mi? Evet, şimdi ise yeni sorumuz geldi. Aşağıdaki trafik işaretini gördüğümüzde, yani bunu, aşağıdakilerden hangisini yapmalıyız? A. Yayalar için dur anlamına gelir. B. Yayalar için geç anlamına gelir. C. İşaret levhasıdır. Araçlar dikkatli olmalıdır. Sizce hangisidir? Buradaki trafik işaretine baktığımızda yeşil yanıyor değil mi? Peki bu yeşil kimin için yanıyor? Tabii ki de yayalar için yanıyor. Yani yayalar için geç anlamına gelir. Evet, yeni sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi trafikte uymamız gereken kurallardan biridir? A. Yaya için yanan yeşil ışıkla beraber karşıya geçeriz. B. Arabalar için yanan yeşil ışıkla karşıya geçerim. C. Üst geçit varken araba yolundan karşıya geçerim. Sizce bunlardan hangisi doğrudur? Hangisi trafikte uymamız gereken kurallardan birisidir? Tabii ki de A seçeneği değil mi? Fakat bu ikisi yanlıştır. Evet, yeni sorumuz geldi. Aşağıdaki davranışların hangisi yanlıştır? A. Tek başıma ütü yapmam. B. Evdeki ocağı tek başıma kullanmam. Ailemden yardım isterim. C. Evdeki ilaçları bilinçsiz bir şekilde içerim. Sizce hangi davranış doğru değildir? Hangi davranış yanlıştır? Evet, tabii ki de C seçeneği yanlıştır değil mi? Evdeki ilaçları bilinçsiz bir şekilde içmek sağlığımıza zararlıdır. Hatta kendimize zarar bile verebiliriz. O yüzden lütfen dikkat edelim. Fakat A ve B seçeneği doğrudur.
Evet, yeni sorumuz geldi. Yangın çıktığında ilk olarak hangi numarayı ararız? A. 155, B. 110, C. 112. Acaba hangisini ararız? Hangisi itfaiyeydi? Evet, tabii ki de B seçeneği 110 değil mi? Çünkü A seçeneği polis imdat, C seçeneği ise ambulans. Şimdi ise gelelim yeni sorumuza. 155 hangi acil numaradır? A. Ambulans, B. İtfaiye, C. Polis imdat. Acaba hangisi? Tabii ki de 155 polis imdat değil mi? Evet, yeni sorumuz geldi. Oyun oynarken aşağıdaki hangi cümleyi kurarsak daha doğru olur? A. Oyun parkının hasarlı olmasına dikkat etmem. B. Bisiklet sürerken kask ve dizlikler takmam. C. Trafiğe açık alanlarda oyun oynamam. Acaba hangisi doğru? Evet, incelediğimizde A ve B seçeneği doğru değil, yanlıştır. Fakat C seçeneği trafiğe açık alanlarda oyun oynamam cümlesi doğrudur. Evet, yeni sorumuz geldi. Karşıdan karşıya geçerken aşağıdakilerden hangisine dikkat ederim? A. Yaya geçidini kullanmaya dikkat ederim. B. Üst geçit varsa üst geçidi kullanmam. C. Yaya için kırmızı ışık yansa da gene de geçmeye çalışırım. Acaba hangisi doğrudur? Hangisine dikkat ederiz? Tabii ki de yaya geçidini kullanmaya dikkat ederiz değil mi? Çünkü diğer iki seçenek yanlıştır. Fakat A seçeneği doğrudur. Evet, sorularımızı bu şekilde bitirdik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen yorum yapmayı unutmayın.